Gece gelir senin canını alır demiş. Bu gece o gece mi Rızvan?
O anlaşma ben Halil İbrahim'i sevmeden önceydi.
Aklını başına topla Cenk!
Değerli arkadaşlarım, sonunda beklediğimiz adam Yılmaz'ın babası Nihat Marten, yani ünlü oyuncu Hüseyin Soysalan dizimize giriş yapmış bulunmaktadır. Bakın bu adam bütün efsanevi dizilerde kötü karakter olarak oynamıştır. Hudutsuz Sevda'ya da bu şekilde giriş yapması dizimizin ne kadar kaliteli olduğunu göstermiş oldu. Yılmaz gitti evet, ama ondan da kötü karakter geldi. Nedime Leto'nun abisi Nihat Marten artık Karadeniz mafyası olacak ve tüm Karadeniz'de terör estirecek. Bu arada Yılmaz Nihat Marten'in yanında hiçbir şey. Yani öyle söyleyeyim siz anlayın. Bu saatten sonra dizi ayrı bir efsane olacak. Halil tam Yılmaz'dan kurtulduğunu düşündüğü an Nihat olaya giriş yapmış olacak ve her şeyi başa saracak. Uyuşturucu ticareti, silah ticareti, aklınıza kötü ne geliyorsa hepsi bu adamda mevcut. Bu arada arkadaşlar bakın bu gibi oyuncuların dizimize gelmesi dizinin uzun soluklu olmasına yol açar. Hudutsuz Sevda dizisi uzun soluklu olsun, bizim dizimiz hiç bitmesin diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerini belirsinler lütfen. Yeni videolarımız sürekli gelmeye devam edecek. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.